Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi bunun normal bir tığ oyası vardı. Bu şekilde geldi model bana, fıstık yapılarak yapılmış arkadaşlar. Çok da zarif oldu. Böyle ben beyaz üzerinde yaptım modeli. Alt zemini beyaz kullanarak yaptım. Şimdi öncelikle vereceğim arayı göstererek işime başlıyorum. Öncelikle ipimizi sabitleyelim. Başına bir alıyorum. Tığ battı içerisine giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 4 zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 4 adet zincir çektim, girdim aradan kapattım. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde vereceğiniz arayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim için bu kadar ara yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bu alt zeminini yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yapılmış. 2 adet zincir çekiyorum burada. Vereceğim arayı verdikten sonra 3 çekelim. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üçüncü. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Buraya da 3 tane trabzan yapıyorum. Toplamda 6 tane trabzanımız oluyor. Bu şekilde. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. İpimiz düştü. Geriye döndüm. İlk trabzanın tepesinde 10 adet zincirimi kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi uzun zaman oldu videoyu modeli çıkartalı. 3 zincirle döndüm. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 tane oldu trabzan. Üçüncü trabzanımı yaptım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü, dördüncü oldu arkadaşlar. Ve beşinci trabzanımı yaptım. Şimdi yine yuva oluşturuyoruz.
Bakın bu şekildeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. İlk baş trabzanın tepesinde kapattım. 3 adet zincir çektim. Tekrar düz yüzüne döndüm. Şimdi burayı yapacağız. 4 trabzan yapacağım. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4. 4 adet trabzan yaptım. Şimdi 3 tane yuva yapacağız arkadaşlar. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu birinci yuva. 2 zincir çektim, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci yuva. 2 zincir çekip girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü yuva. Yuvaya tekrar girdim. 2 tane trabzanım oldu bakın. Üçüncü trabzanımı yaptım. Şimdi 3 zincir çektim. Dördüncü trabzan için yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir çektim. Bakın buraya inip kapatıyorum trabzan boyutunca. Buraya inmiş olduk. 3 zincir, birinci trabzan başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. 7 adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. İlk trabzanda kapatıyorum. 3 zincirle döndüm. Bu birinci trabzan başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Birinci yuvam. 2 zincir çektim, girdim. 3 kere de çıktım ikinci yuvam. 2 zincir çektim, girdim. 3 kere de çıktım üçüncü yuvam. Şimdi bu birinci trabzan oluyor. Yuva içerisine girip ikinci trabzanımı yaptım. Başına bir aldım, girdim. Üçüncü trabzan. 3 zincir çekiyorum. Dördüncü trabzan olarak yuva içerisine sık iğne ile kapattım. Aşağıya inmiş oldum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve buraya girip kapatıyorum. Böylelikle bu kata da inmiş oluyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bu noktada 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye girdim. 2 çektim, 2 çektim. Bakın.
4 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girip kapat. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine gir. 2 2 çekelim. 4 zincir aradan girip kapattım. İlk aranız kaçsa 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane pimpirim yapmışım. Sonrasında da bu yuvayı ve üzerine oluşturduk. Yine 12 tane pimpirim sonrasında bu yuvamızı ve üzerine oluşturacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gidip şimdi ben üstünün fıstık kısmına geçeyim. Fıstık kısmını anlatalım hep beraber. 4 zincir aradan gir, kapat. 12 tane pimpirim sonrası bu işlemi yaparak devam edeceğim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Buradan düz yüzünden arkadaşlar bakın buradaki ilk yuvanın trabzanın tepesine batıyorum. Şu şekilde göstereyim. Ve 12 adet zincir çekiyorum. 10, 11, 12. Fıstık topluyoruz. İlk ilmeğimi hafif uzattım. Altından girdim zincirin, ipin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Hafif uzattım. Tırnağımla tuttum. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat, tut. 2, 3. Altından gir, ipin ucunu al. Dibinde zincir çek, uzat, tut. 4, 5, 6, 7, 8. Altından gir, ipin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 adet ilmek topladım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İlk yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle de bir elimle düzeltip sıkılıyorum arkadaşlar. Tekrar 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İlmeğimi hafif uzattım. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Uzattım. 1, pardon. Altından gir. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek ve uzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 adet ilmeğimi topladım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şimdi ikinci yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle bir düzeltip elimle fıstığımı sıkılıyorum. Hemen 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, pardon. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yine ilmek topluyorum. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çekip uzatalım. 1, 2, 3, 4, İpin ucunu al, dibinde zincir çek, hafif uzat, tırnağınla tut. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. Son üçüncü yuvama, buradaki üçüncü yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Ve elimle şöyle biraz da düzelterek sıkılıyorum. İki zincir çekip ipimizi kırdık. Aynı işlemle buraya da farklı bir renkle yapacağım. İsterseniz aynı renkle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an şarjım bitmek üzere. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.